Evet, ben onları paylaştım. Tamam, ben paylaştım onları. Sen bak görürsün. Çekelim. Kızlar çekin bakayım hadi. Desteklerinizi bekliyoruz. Ne tarafa gideceğim? Gidiyorum.
Ne bu?
Her şey daha güzel olacak. Biz gönülden inanarak çıktık zaten bu yola.
10 tane oyun var. 10 tane oyda 5 milyar yapar.
Yapar.
O zaman 5 milyar para vereceğim.
4,5 alıyor dayı.
Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
5'ten aşağı 5 milyar Abi lokantacı, kebapçıya 5 milyar borcum var.
4,5 var bizde.
Bizler de iyiyiz, sağ olun, teşekkürler. Hoş bulduk. Geziyoruz, yarın falan da esnaflarımız vardı. Onları da bir ziyaret edelim dedik. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sağ olun. Kusura bakmayın. Gençlerden destek çekiyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Misafirperverliğiniz yetiyor, sağ olun. Vakit daraldı.
Bekir gel ya, hoş geldin.
Şöyle bir dolanalım.
Abi hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Gel bize ya.
Sen bizi kahve ediyorsun, gel diyorum.
Burası dar da olsa sıkışırız ama. Nasıl geliyor canım?
Güzel gidiyor abi.
Abi abi.
Merhaba.
Güzel gidiyor.
Bak, seçimler geçiniyor da faşistler demiyorum. Gözünü yağını
Teşekkür ederiz. Bu dönem bu kızımızı, bu evladımızı destekleyin. Artık Boyabat'ta bir değişim yapalım. Bunlar sizlerin desteğiyle olacak.
Kendi mezbasına gelir, biz mezbasına geliriz.
Sağ olun.
Buraya girdik, girdik buralara ya.
Teşekkürler.
Efendim. He.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
İyi, sağ olun Ahmet Bey, sağ olun. Merhabalar amca, nasılsınız, İyisiniz?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Allah iyilik versin. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Hayırlı olsun. Hoş geldin.
Sağ olun, desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah başarırsınız. Ne diyelim?
Başaracağız inşallah.
Bizimkisi iyi temennide bulunmak yani.
Hayır temennide bulunmak.
Sağ olun. Allah iyilik versin. Sizlerin bizlerin yanında olduğunu düşünüyoruz.
Ya şöyle merhaba hocam. Ya her yerde söyleyeceksek yok yok.
Ya şöyle, eşinizin ismi neydi?
Fadime.
Fadime, Fadime Hanım'la görüşürüz.
Sen Hakkı dayının kızı. Hakkı dayı bizim yıllarca alışveriş yaptığımız Yanıma Hayırlı olsun tabii canım.
Evet. Yabancı değiliz onlara. Sağ olun.
İnşallah daha hayırlı olacak.
Sizlerin desteğini istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sizlerden bir dönem yetki istiyoruz.
İnşallah. Tamam.
Sorumluluk istiyoruz. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ile yapalım.
Tamam.
Değişimin tek adresi Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Ben Cemaat'in Bey'den, ben ziraatçıydım. Ali Bey köy, Ali Bey'le beraber çalıştım ilçe tarımda da. Oradan tanıyorum Ali Bey'i de.
Eğer değişim diyorsan diğerleriyle bir değişim olmayacak.
Bir hayırlı olsun ortak koyun. Ben sizi ilk defa görüyorum burada ama
Çünkü hepsi
Aynı teşekkür ederim.
sen burada mı kullanıyorsun?
aynen bir Cumhur İttifakı.
Hiç değişen bir şey.
Ben Ayşe Sizlerin desteğini istiyoruz. İnşallah bizlere destekleyin, sorumluluk verin bizlere. Bizlere sorumluluk verin, hepinizin hakkını vereceğiz inşallah. Tamam. Merhabalar. İyi. Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi projelerimizi sizlerle buluşturuyoruz. Projelerimiz önemli, kıymetli. Boyabat için büyük eksiklik. İnşallah bunları yapmak bizlere kısmet olacak. Bunun için desteğiniz önemli. Dikkat ederseniz hepsi Boyabat arazileri, Boyabat Belediyesi arazilerin üzerine yapılmış projeler, yapılması gerek tasarladığımız projeler.
Az kaldı. Tamam, arayacağım ben seni.
Kadınımıza, kızınımıza, yaşlımıza, gencimize dokunan projeler hepsi. Hiçbirisi boş proje değil. Sizin göreviniz tabii ki. Sizin göreviniz, sizin tercihiniz. Getirdim orayı şey yapma bari hocam. Dikkat edelim oraya.
Azaldık mı biz?
Fark etmez. Kolay gelsin. Bir hafta İnşallah sizlerin de desteğiyle olacak. Desteklerinizi alırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın inşallah.
Hadi iyi günler arkadaşlar.
Artık denemiş. Daha önce denemiş, denemeyelim. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Artık kazanacağız, pişman olmayacağız.
Yani iş yerini bulduktan sonra kalacak elinde kendisi ayarlar.
Memleket neresi?
Burası. Eğer bunu yaparsanız yani hemen 1, 2, 3 tane 4 kişi sana size oy verecek.
Yakınıyor, buranın yakınıyor.
Bugün 15 Mart 2024 Yoğurt Pazarı'ndayız. Tarihi Boyabat'ın Yoğurt Pazarı'ndayız. Şöyle çevreye doğru bakalım. Müzemiz var. Evet, burada kalemiz var. Tabii ki burada da şimdi 6 gün sonra yerel seçimler var. Yerel seçimlerde burada Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız Hülya Çelik var. Belediye başkan adayımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ayşe Melek Günal ve partili arkadaşlarımız var. Seçim adaylık belirlediği andan itibaren ev ev gezdiler, mahalle mahalle, sokak sokak gezdiler. Yani ben de görüyorum tabii ki sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil tüm partiler geziyorlar. Yoruldular da çünkü daha kalabalıktı. Şimdi iftar vakti de yaklaştığı için biraz daha azaldık. Evet, şimdi iki başkan, iki kadın başkan, birisi ilçe başkanımız Hülya Çelik, belediye başkanımız, adayımız da evet siz Ayşe Melek Günal.
Ayşe Melek Günal.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Teşekkür ederiz hocam. Çalışmalarımız çok güzel gidiyor. Adaylığımız açıklandıktan sonra sahalara çıktık, esnafımızı ziyaret ettik, kadınlarımızı ziyaret ettik, evlere, mahallelere ziyaretlerimizi yaptık. Hala ziyaretlerimiz sürüyor, sonlandırmış değiliz. Vatandaşımızın bir değişim ihtiyacı olduğunu, vatandaşımız bir değişim ihtiyacı olduğunu kesinlikle belirtiyorlar. Bunun artık şart olduğunu söylüyorlar. Bu değişimin de Cumhuriyet Halk Partisi de olacağını belirtiyorlar. Kadınlarımızın desteklerini aldık. Beyler de bizlere destek verirse ki verecekler, inanıyoruz. İnşallah bir Boyabat'ta 1 Nisan yapacağız. Güzel şeyler olacak. Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi siz çalışmalar yaparken bazen mesela gençler gördük, işsiziz, bize iş verin, iş verin diyorlar.
Evet. Evet.
Tabii ki şu anda bir işsiz bir insana tamam yarın seni seçimden sonra işe alıyorum demek de olmuyor.
Evet.
Bu tür ne gibi istekler oluyor sizden daha çok ziyaret ettiğiniz yerlerde?
Evet. Evet, gençlerimiz işsizlikten yakınıyorlar. Tabii ki haklılar. Özellikle işsizlikten yakınıyorlar. Bunlar da haklılar aynı zamanda. Üniversite okuyan gençlerimiz işsiz şekilde dolanıyorlar. Bunlar belli bir marketlerde işe girmeye çalışıyorlar ama bunun için bile torpil gerekiyor. Torpilsiz işe giremiyorlar. Anlayacaksınız. Gençlerimiz marketlere girerken bile torpilsiz giremiyorlar.
Evet, peki projelerinizden, kısaca projelerinizden bahseder misiniz?
Evet, projelerimiz çok güzel projelerimiz var. Şimdiye kadar yapılması gereken projelerdi bunlar. Tabii ki yapılmadı. Bunlar neden yapılmadı? İsraftan yapılmadı. Ranta peşkeş çekilmekten yapılmadı. Aynı zamanda gösterişten yapılmadı. Yani bir türlü hizmete sıra gelmedi. Bizler inşallah belediyeye aldığımızda projelerimizle birlikte sosyal bir belediyecilik inşa edeceğiz. Projelerimiz çok güzel projeler. Kadınlarımıza, gençlerimize, yaşlılarımıza dokunan projeler. Bu projelerimize birlikte Boyabat'ımızda bir değişim sağlayacağız. Onun için Boyabatlı halkımızdan sağduyulu olmalarını, aynı zamanda ellerini vicdanına koyup o şekilde sandığa gitmelerini istiyoruz. Çünkü artık bu değişim şart oldu. Boyabat'ı makus talihine bırakmayalım. Aynı kişiler etrafında, aynı kişiler ekseninde dönmeyelim. Artık kaderimizi bir başkalarının yazmasına müsaade etmeyelim. Bundan sonra kaderimizi bizler yazalım, bizler belirleyelim. Boyabat halkı en iyi şekilde, Boyabat halkı her şeyin en iyisine layık. Bizler inşallah kazandığımızda hep birlikte ortak akılla bir belediyecilik inşa edeceğiz. Bunu da çok güzel bir şekilde başaracağız. Önemli olan bizlere verecekleri destekler ve bunlardan da desteklerinden de eminiz. Çünkü dediğim gibi kadınlarımızın desteğini aldık. Beylerimiz de destek verecekler. Gençlerimiz zaten destekçimizdir.
Bu şekilde çok güzel bir seçim atlatacağımızı inanıyorum.
Evet. Evet. Ayşe Hanım teşekkür ediyoruz. İlçe başkanımız evet,
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurun.
siz de söyleyeceğiniz bir şeyler vardır.
Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Boyabat'ta genel seçimlerde yaklaşık 4500 oy almış bir partiyiz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde 7500 oy almış bir partiyiz. Boyabat'ta ikinci partiyiz. Bunu hiç kimse unutmasın. Biz ikinci, üçüncü partiyiz deyip Cumhuriyet Halk Partisi'nin sonuncu parti gibi gösterenler algı operasyonu yapıyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Biz gümbür gümbür geliyoruz. Ayşe Melek Hanım bu işi çok güzel götürüyor. İnşallah 1 Nisan'da güzel yarınlara uyanacağız.
Evet, şimdi başkanım bir de bu seçimlerin yani bu benim şahsi görüşüm, o kadar büyük masraflar yapılıyor ki yani görülen harcamaların dışında bir de görülmeyen harcamalar, yani bu sandıklarda görevlidir, o tür resmi görevlilerin masrafının dışında da partilerin çok büyük masraf yaptıkları görülüyor.
Buyurun. Evet. Evet. Evet.
Yani çok diğer ülkelerde bu kadar ev ev gezme, sokak sokak gezme, sokakları süsleme, yani büyük masraflar yok. Bu konuda ne diyeceksiniz? Yani parası olmayan kazanamayacak mı bu seçimi?
Valla Osmanlı'nın son dönemini düşünelim. Bir çöküş dönemine girmişti biliyorsunuz. Aşırı israftan ve gösterişten. Bugün biz fabrika satarak uzaya adam göndermiş bir hükümetten bahsediyoruz. Yani 50 milyona fabrika satmış, 55 milyon dolara da uzaya gezmeye adam göndermiş bir milletten bahsediyoruz. Bu gördüğünüz tüm afişler, reklamlar, her şey boşa harcanmış. Devletin kaynaklarını boşa harcanmış durumlar. Biz karşıyız. Bizim her yerde afişlerimiz, billboardlarımız yok dikkat ettiyseniz. Devletin kaynaklarını minimum düzeyde kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü kul hakkından korkuyoruz, vicdanlıyız, günahtan korkuyoruz biz.
Teşekkür ediyorum. Son olarak her iki başkana da soruyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Birlikte güçlüyüz.
Birlikte başaracağız.
Bize inanın.
Bize güvenin.
Çok
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
sağ olun.
Sağ olun. Başarılar diliyoruz.